DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, kişisel sosyal medya hesabından bir mesaj paylaşarak, "Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararını almıştır. Ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olsun" dedi. Ali Babacan bu paylaşımdan sonra haftalık basın toplantısı düzenledi ve "Belli ki Sayın Erdoğan seçim dönemini başlattı" dedi. Babacan, "Biz seçimlere hazırız, DEVA Partisi hazır ve biz kazanacağız" diye konuştu. Babacan'ın mesajı sosyal medyada altılı masa dağılıyor mu soruları sorulmasına da neden oldu. Siyasal iletişimci Doktor İbrahim Uslu da Babacan'ın açıklamasını değerlendirdi. Bu karar ne ittifakın geleceğini ne de Cumhurbaşkanlığı seçimini olumsuz etkilemiyor. Geçen seçimde C H P ve İYİ Parti'nin yaptığı gibi DEVA kendi logosuyla seçime girecek. Ayrıca bir milletvekili pazarlığı yapılmayacağı için altılı masanın eli rahatlayacak. Hayırlı olsun dedi.